Hangi benler alınmalı diye düşünüldüğünde riskli olanları tespit etmenin yöntemi vardır. Bunlar da maddeler halinde sıralayacak olursak, birinci madde bir benin asimetrik olması, simetrik olmaması. İkincisi kenarlarının düzensiz olması. Üçüncüsü renginin açıklı koyulu veya koyu veya kahverengi siyah farklı alanlar içermesi veya koyu renkli olması. Çapının bir diğeri 6 milimetrenin üzerinde olması. Bir diğeri keza deriden kabarık olması, beraberinde kaşıntı veya kanama olması bu benin yüksek riskli olduğunun göstergesidir. Bu tür benleri kısa sürede aldırmak, tabii daha öncesinde bir plastik cerrahla görüşüp tekrar bir fikrine başvurmak ve olabilirse kurtulmakta fayda vardır. Bıçak değmesi veya bir benden parça alınması veya benin çıkartılması kansere neden olmaz. Eğer bir ben zaten kanserse parça alındığında veya çıkartıldığında ancak tanınabilir, yani teşhis koyulabilir. O yüzden bir bende şüphe varsa doğru yaklaşım çıkarılması veya parça alınması ve bu şekilde eğer bir mevcut kanser varsa tanınabilmesidir erkenden. Bebeklikteki benler çok masum, bebeğin kendisi gibi masum diye düşünülebilir. Fakat çok çok önemlidir. Özellikle büyük olanlar, özellikle üzerinde kıl bulundurulan benler riski çok daha yüksektir. Bunda şu şekilde düşünülebilir. Ne kadar çok büyük bir ben varsa ve bu ben çocuğun üzerinde ne kadar uzun bir süre durursa riski de bununla paralel olarak artacaktır. Bu sebepten dolayı eğer doğuştan olan herhangi bir üzerinde kıllar olan bir ben var ise kısa süre içerisinde bir plastik cerraha getirip görüşünü almak gerekir ve ona göre de bir yol haritası çizilmelidir.